Yöneticilerim, genel başkanım ve meslektaşlarım, hepinize hoş geldin, ben de hoş geldiniz diyorum. Yanıma afiyet olsun diyorum. Engin'cim üzülme, hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Söylemesen de hepimiz birbirimizi tanıdığımız için bunu bir eksiklik olarak kabul etmiyorum. <laughs> Onun için. Oda başkanımız bugünkü konumumuzu bize çok güzel anlattı. Kısa bir turla. Çözüm önerilerini de sundu. Bize kalan bölümü, arkadaşlarımıza kalan, meslektaşlarımıza kalan bölümü bunlara kuvvetlice sahip çıkmamız. Sadece kafamızı sallayarak değil, içselleştirmemiz ve bu önerileri gerçekten bizim bir kurtarıcımız olduğunu, bir can simidi olduğunu, çünkü yıllardan gelen bir tecrübe var. Disiplin kurulunda yaşadığımız olaylar var. Meslektaşlarımızın bize ulaştırdığı fikirler var. Hepsinin toplanıp bir araya gelip işte başkanımızın sunduğu bu 3-4 önerinin içinde toplanıyor. Biz bunları başarırız arkadaşlar. Hepimizin bu bilgi ve beceriye sahibiz zaten. Sadece konuya gönülden inanmamız ve birbirimize güvenmemiz ve birbirimizi sevmemiz gerekiyor. Bunun dışında başka bir şeye ihtiyacımız yok. 2016 yılı hepimiz için hayırlı olsun, güzel günler olsun. Bu projelerin de hayata gerçekleştirdiği bir yıl olmasını dileyerek hepinize iyi günler diliyorum.
Ayrıca aramızda geçmiş dönem Beylikdüzü İlçe Temsilcisi sevgili abim Ali Gökoğlu da var. Kendisine de çok teşekkür ediyorum katılım sağladığı için. Ayrıca bugünlerde bir takım şeyler kulağıma geliyor bölgemizde. Odamız adına bizler ziyaretlerde zaten bulunduk sizleri. Birçok meslektaşımızı gezdik. Genel bir profil ve fotoğraf çektik. Meslektaşımızın sıkıntılarını dinledik. Öncelikle şunu söyleyeyim, biz gönül adamıyız. Biz siyasetçi değiliz. Biz meslek adına biz buradayız. Meslek adına bir şeyler katmak için ben bu görevi yapıyorum ve gönüllü olarak yapıyorum. Öncelikle bizler bir köprüyüz arkadaşlar. Odaya herhangi bir sıkıntınız olduğunda, geçen kahvaltıda da dediğim gibi bizim telefonlarımız zaten sizlerde mevcut, internet sitesinde mevcut. Her türlü sorununuzu, şikayetinizi kendi aranızda konuşarak asla çözemezsiniz arkadaşlar. Bunları bize iletin. Ve bize de yardımcı olmanızı ben istiyorum hepinizden bu konuda. Ben şimdi bu dönemde bölgeyi gezen birkaç arkadaşın olduğunu ben duydum. Ve de kendisini Mali Müşavirler Odası'nın Dan geliyoruz gibi böyle bir takım söylemler olduğunu biliyorum ki benim şu anda size takdim edeceğim arkadaşlarım benim yardımcılarımdır ve odadan da zaten bilgilendirme maili gelmiştir ilçe sekreteryası ile alakalı. Ben tek tek arkadaşlarımı yanıma gelmeseler de bir ayağa kalkıp bir selamlamalarını ve de sizlerin de tanımasını istiyorum. Öncelikle 3 tane meleğim var benim. Pınar Şeker arkadaşımız. Ben Charlie değilim. Pervin Çevik arkadaşımız. Süreyya Göktaş arkadaşımız. Ve sıradaki arkadaşlarım Melek değil, o da benden. Ertuğrul Gürer arkadaşım. Birol Şenol arkadaşım. İsmail arkadaşım burada mı? Arkada. İsmail Bozan. Ve bunun dışında beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan ve de sağ olsun derneğimizin sayesinde bir futbol turnuvası düzenlenmişti. Başkanım da burada. Güzel bir sinerji oldu ve her çarşamba günü biz bu adeti bozmadık. Yaklaşık 2 seneden beri sürekli bu futbol müsabakalarını yapıyoruz ve de diğer ilçelerden de arkadaşlarımız geliyor bize bağımlı olup da. Şimdi artık eskiden adam bulamıyorduk oynatmaya. Şimdi ben bile futbol oynuyorum, ben kadro dışı kaldım. Arkadaşlarım oynasın diye. O ekipten de birkaç arkadaşım var. Onları da ben tanıtmak istiyorum sizlere. Öncelikle sağlam kalecimiz var, Yavuz Kulga arkadaşım. O da hiçbir zaman etkinliklerimize desteğini esirgemez. Zeynel Tonmaz arkadaşım. Murat Karaosmanoğlu arkadaşım. Turgay Pekbay arkadaşım. Salih Tığlı arkadaşım. Tamer Altınçekiç arkadaşım. Ve Ömer Cancı arkadaşım. İsmini sayamadım, Ömer arkadaşım. Ömer Duranoğlu, İlhami Bey yine meslektaşımız. Arkadaşlarıma ben çok teşekkür ediyorum. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Sizlere de tekrar katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İnşallah kahvaltı organizasyonumuzu beğenmişsinizdir. Sağ olun.
Arkadaşlar toplu bir resim çektirme şansımız yok. Ortam itibariyle. Şöyle gruplar halinde bir araya gelirsek 4-5 resim yapıp bizden haberlerde bunu paylaşmayı düşünüyoruz. Bir resmimizi çektirelim. Ayrılmak isteyen ayrılsınlar, öyle mi Engin? Peki. Nasıl yapalım? Sayın yöneticiler, sizler de gelin yanıma bakalım. Şöyle duralım bir grup. Gelin arkadaşlar. Ufuk neredesin? Nasıl alalım? Şöyle biz... Evet arkadaşlar gelin bir grup.